Abi. Abi sakatlayacaksın kendini şimdi. İyi misin? Gel gel otur abi, otur. Abim, çok yüklenmeden yapacağım bizim işi. Yoksa 2 günde kolun kanadın kalkmaz. Ama sen hırsını alır gibi çalışıyorsun. Ne derdin var abi? Sen de söyle bana.
Baba, ben onu sevmek zorunda mıyım? Peki ona anne demek zorunda mıyım?
Hayır kızım. Sen hiçbir şeyi zorla yapmak zorunda değilsin. Kimse sana istemediğin bir şey söyletemez. İstemediğin bir şey yaptıramaz. İstemediğin bir yere götüremez. Sen yalnız değilsin. Arkanda kapı gibi babam var. Kızımın annesi velayet davası açmış. Onu benden koparmak istiyor.
Abi senin kızın mı var?
Bak.
Aman aman aman. Pek de cimcime bir şeymiş bu. Maşallah abi. Allah bağışlasın.
Sen şimdi. Öykü adı.
Abim. Pek iyi tanımıyorum seni ama belli ki güzel adamsın. İyi adamsın. Allah iyileri görür. Sen hiç merak etme.
Eyvallah sana. Hadi işimize bakalım.
Adam.
Ne yapıyorsunuz? Öykü ne yapıyor?
İyi iyi, ne yapsın? Derslerine çalışıyor. Sen ne yaptın? Bitti mi işin?
Bitti bitti. Bitti de ufak bir işim var. Onu halledip hemen geleceğim.
İyi iyi, tamam hadi gel. Merak etme, burada asayiş Berkemal kardeşim. Hadi gel.
Tamam, görüşürüz.
Candan'ı zehirlemeyi bırakacaksın lan. Duydun mu beni lan? Duydun mu? Yavaş ol lan! Çete misiniz lan siz? Ha? Çete misiniz lan siz?
Şş, sakin ol lan. Sen kimin evine gelip posta koyuyorsun oğlum?
Sen niye öyle duruyorsun lan?
Demir! Demir ne yapıyorsun ya? Dur!
Ne yapıyorsunuz lan burada? Başarınızı mı kutluyorsunuz ha? Lan küçücük bir kızın hayatını karartıyorsunuz para için başarınızı mı kutluyorsunuz?
Demir kendine gel. Ben o çocuğun annesiyim.
Lan anneliğine. Sen onun hiçbir şeysin. Bana bak sen de Candan'dan uzak duracaksın. Ne söyledin lan o kadına ha?
Sen ne ara aşık oldun oğlum Candan'a bu kadar? Ne var bu Candan'da bu kadar? Oğlum ne var bu Candan'da bir anlat bakayım. Vur. Vursana lan. Vursana. Vur lan. Oğlum vursana lan. Vur. Oğlum vursana. Bakalım mahkemede ev basıp adam dövmeye çalıştığını öğrendikleri zaman ne olacak? Vur lan. Vur.
Mahvedeceğim lan sizi. İkinizi de mahvedeceğim. Göreceksiniz. İkinizi de mahvedeceğim.
Neydi şimdi bu?
Demir'in sonunun başlangıcı.
Cemal, bak bu herif bu işin peşini bırakmayacak. Kızı bırakmayacak. Bak bu iş büyüyecek.
Tamam büyüsün. Büyüsün işte daha iyi. Hem sen rahat ol. Eşek gibi bırakacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.